Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Abdülhamit Alp'le Karınca Park'a geldik. At. Hoppa. Bravo. <laughs> Futbolcuyu vurmaya çalışacaksın. Evet. Ha, gol attın. Gel. Gol attın bak. Bravo. Uy. Wow, dördüncü golünü attın. 5 oldun. Ay. Kaleci tuttu seni. Vay, bir daha. Vay. Oh. <laughs> Wow, 6 oldu. 7 oldu Alp. 8 9 10 oldu. Tebrik ediyorum. Aa, süren doldu. Aa, dolmamış, dolmamış. 11 12 13 14. Woohoo! İkisini nasıl attın öyle? 15 16 17 18. Ay bravo, 19 20 21, bravo. 22 23. Bak bak bak. 20, 23, 24. Süren bitti. Aa, bitmemiş. 25 26 27 28 28 oldun. Uy, bir daha. 29 29 tane. Bitti. Aa, bitmemiş. Devam devam. 30. Olmadı 30. Aa, 30 oldu. 31. Bitti mi? Bitti galiba. Tamam, süremiz bitti aşkım. Bitti bitti, gel. Başka bir tane daha oynayabilirsin.
Bitmiş süre. Gel. Onu mu oynamak istiyorsun, bunu mu? O çalışmıyor şu an. O şu an çalışmıyor bebeğim.
Children,
Bak şuraya basacaksın.
can play twice. Oh!
Bas oraya. Bas bas bas. Bas bas. Evet öyle.
You children, do not look up.
Bak hangisi çıkıyorsa ona.
Children, children, play. Children, play. Little children, children,
<laughs> Hızlı ol, hızlı ol, hızlı.
out. Children,
Ve aa, kurbağa. Bir daha.
children,
İlk başta, ilk başta, ilk başta.
do not look up. Try to win in the next. Children, run out of bullets. Please toss the bead now. Children, run out of bullets.
Bir daha yap, bir daha yap.
Children, now toss a coin. Children, run out of bullets. Please toss the bead now.
Olmuyor mu?
Please toss the bead. Children, run out of bullets. Please toss the bead now.
Topun mu bitti ki?
Children, run out of bullets. Please toss the bead now.
Galiba top süren bitti Alp'im.
Children, run out of bullets.
Anneciğim hayır, o bitti. Başka bir şey oyna.
Coins, colored coins can accumulate.
Başka bir şeye daha bas.
Children, children, run out of bullets. Please toss the bead now. Toss the bead.
Bir tane de araba sürmeyi yap istersen. Top havuzu mu?